Al bunları da. Ha. Bak bunları da al.
Kızlar, kamyonlar geliyor.
Ha.
Aa, harika. Bu iş de bitti ya.
Evet hanımlar. Mallar hazır mı?
Ne bu halin böyle Ali? Birden patron mu kesildin başımıza?
Ya bırak da biraz fiyaka yapayım Sema'ya.
Hadi hadi yardım et.
Oho.
Gördüğünüz gibi mali durumu biraz toparladık. Her ihtimale karşı da 500 kişilik bir listemiz hazır. Kötü bir duygu ama çaremiz yok. Yeniden işçi çıkarmamız gerekebilir.
Başka sorusu olan var mı? Buyurun Yılmaz Bey.
Başka bir tekliften söz etmek istiyorum. Biliyorsunuz yurt dışı için hazırlanan ürünler şu anda depolarda çürüyor. O depolarda hatırı sayılı miktarda para edecek ürün var. Bunlara büyük bir pazar oluşturup satmak mümkün. Önünüzdeki dosyalarda bu pazarın nasıl işleyeceğine dair geniş bir bilgi var. Okumuş olmalısınız. En azından denemekte fayda var bence. Bu konuda oylama yapmak istiyorum.
Bu fikir oluşturulurken bizim marka değerimiz hiçe sayılmış. Sayın üyelerden bunu göz önünde bulundurmalarını rica ediyorum.
Hemen yapalım şu oylamayı artık. Kabul etmeyenler, kabul edenler.
Yeterli oyu topladığımı görüyorum, doğru mu?
Doğru. Proje kabul edilmiştir. Herkese iyi çalışmalar. Toplantı bitmiştir.
Güzel.
Baba. Baba beni 2 dakika dinler misin? Ne olur bana kızma babacığım. Ne olur bu konuyu biraz daha düşün. Hemen itiraz etme. Belki de sahiden iyi bir çözümdür, olamaz mı?
Olamaz. Ama sen artık bunu anlayamazsın. Bu nedenle de sana neden iyi bir çözüm olmadığını anlatmayacağım. Bunu deneyerek göreceksin. Ve arkandan değerli bir markayı sürükleyerek.
Bana hiç güvenmiyorsun değil mi baba?
Hayır. Artık güvenmiyorum.
Kısa bir süre sonra seninle bu odada başka şeyler konuşacağız. Göreceksin.
Sen öldün artık. Sen öldün.
Çık dışarı, çık dışarı, çık!
Ömer sakin ol. Bura yeri zamanı değil. Ama zamanı gelecek.
Ya proje başarılı olursa ha? O zaman ne yapacaksın?
Aklın ancak pazar işlerine eriyor değil mi? Vizyonun bu kadar senin işte. Kardeşimi de kendine oyuncak ettin. Bu proje ancak senin mahallende başarılı olabilir. Gazi Mahallesi senin sayende marka giymiş olur. Eğer istediğin buysa.
Hadi Ömer.
Bu konu burada bitmedi. Göreceksin.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.